Gerçekleştirebiliriz. AB ve AA iki basamaklı, ABC ve AAA üç basamaklı sayılar olsun. Bu sayıların çözümlenmiş hali hani bu şekilde yapabiliriz. Yani AB, B'ler, B sayısı, B rakamı bulunduğu yer birler basamağı, A'nın bulunduğu yer onlar basamağı. O zaman biz bunu çözümlenmiş halini nasıl ifade ederiz? 10A artı B şeklinde. Bunu da yine 10A artı 1A yani 11A yapar. ABC'yi çözümlersek A'nın bulunduğu basamak yeri yüzler basamağı olduğu için 100A, B'nin bulunduğu yer onlar basamağı olduğu için 10B, C'nin bulunduğu yer birler basamağı olduğu için 1 ile çarpıyoruz. 1C. 100A artı 10B artı C diyebiliriz. Diğerine bakalım. Elhamdülillah.
Çok yaşayın hocam.
Sen de gör. A, A, A nedir? 100A, 10A artı 1A da toplamda ne olur? 111A şeklinde çözümlenir. ABC 3 basamaklı sayısı biz nasıl çözümlemiştik? 100A artı 10B artı C şeklinde çözümlemiştik. Ancak biz bunu şöyle de çözümleyebiliriz. Yani şu şekilde de çözümleyebiliriz. Şu tarafa çekeyim. Bu şekilde de çözümleyebiliriz. Mesela basit bir örnek yapalım. Onunla 123. Yani diyorum ki bunu 100 artı 23 şeklinde. Dikkat et, 100 artı 23. Yani bu nedir? Aslında 100A'dır. 100 çarpı şuradaki 1 artı şurası da BC. BC. BC de nedir? 23. Anlaşıldı mı? Yani şurası da 23. Böyle de yazabiliriz. Şimdi AB artı BA'yı ben nasıl çözümlerim? Burası 10A artı B. Bunu da şöyle bir tek tek yazmaya çalışalım. AB artı BA. Şimdi Ali bu neydi? 10A artı B'ydi. Burası neydi? 10B artı A'ydı. Şimdi topluyorum. Şuraya A yazmayı unuttuk. 10A 1A daha ne yapar? 11 tane A. 1B 10B daha 11B yapar. O yüzden 11 parantezini alıyoruz. 11 A artı B yapar. Burada da çıkartma yapıyoruz. 10A'dan bir tane A'yı çıkarttığımızda 9A kalır. 1B'den hadi 10b'yi çıkartıyoruz. Eksi 10b eksi 9b kalır. O yüzden şunu çarptığımda eksi 9b olur. Yani en sonunda 9a eksi 9b kalıyor. Onu da 9 parantezine alıyoruz. Bu şekilde yazabiliriz. Burası anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Bunlarla ilgili örnekleri çözeceğiz hadi. Hemen ilk sorumuza bakabiliriz. Evet, dinliyoruz Ali.
İki basamaklı en küçük tam sayı ile rakamların birbirinden farklı iki basamaklı en büyük tam sayının toplamı kaçtır?
Şimdi hadi tam sayı deyince unutma. Tam sayı deyince 3 durum vardı. Negatiflik, pozitiflik, bir de sıfır. Bunu dikkatli. Yani bu soru tuzak sorusu, dikkat etmek gerekiyor. Şimdi iki basamaklı en küçük tam sayı nedir? En küçük tam sayı.
En küçük tam sayı.
Evet.
99.
Eksi 99 demiş.
Eksi 99.
Evet. En küçük tam sayı eksi 99. Tamam. Peki rakamları birbirinden farklı iki basamaklı en büyük tam sayı.
98.
Güzel. 98. İkisini topla diyor Ali.
Topladık mı eksi 1.
Evet. Eksi 99 artı 98. Cevabımız eksi 1 yapar. Doğru cevap C şıkkı olacak. Evet. Gelelim diğer örneğimize. Geçebilir miyiz?
Geçebiliriz hocam.
Tamamdır. Şimdi 2 numaralı soruyu okuyalım hani.
A ve B 4 basamaklı sayılardır. A eşittir 6x 5y, B eşittir 5x 6y olduğuna göre A eksi B kaçtır?
Şimdi A'dan B'yi çıkartacağız Ali. A'dan B'yi çıkartırsak direkt şöyle yapabiliriz. A eksi B 6x 5y eksi 5x 6y. Ali şunların bulunduğu basamak yerleri aynı. Direkt x'ler birbirini götürür. Açtığımız y, y bulundukları yerler aynı. Birbirini götürür. Ne kaldı? Burada aslında 6'nın bulunduğu yer 6000. 6000. 5'in bulunduğu yer onlar basamağı olduğu için 50. 6050 var orada. Eksi diyorum. 5'in bulunduğu yer 5000.
5060.
Evet, 5000 artı 60.
990 cevap.
Evet. Çıkarttığımızda 6000'den 5000'i çıkarttığımızda 1000 kalır. 50'den 10 çıkarttığımızda 1000 eksi 10 deriz. O da 990 olur. Nerede var? Ceyhan şıkkında. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bir diğer soruya geçebilir miyiz?
Bir saniye hocam. Geçebiliriz.
Tamamdır. Evet. Üçüncü soru Ali, ellerinden öper. Hadi bakalım.
Bir saniye hocam. 3 basamaklı ABC sayısının rakamlarının sayı değerleri üçer arttırıldığında elde edilen yeni sayı ABC sayısından kaç fazladır?
Üç basamaklı herhangi bir sayı sayabilirsin.
3 basamaklı.
Herhangi bir sayı söyle. Herhangi bir. Yani kolay da değil.
111.
O da olur. 100 de yapabilirsin. Hiç problem değil. 111 de olur. 100 de olur. Biz hangisini alalım?
100.
Tamam, 100 olsun. 111 de alabiliriz yani hiç problem değil. Şimdi rakamların sayı değerleri üçer artırıldığında, yani bu 100, ben bunu 3 artırıyorum hadi. 4, 0'ı 3 artırıyorum 3, 0'ı 3 artırıyorum 3, 433.
3. Ha.
O zaman ne kadar artar? Yani 433'ten 100'ü çıkarırsam 3, 3, 3.
133 mü?
333 artar. Bu kadar basit bir soru. Yani mantığını bildikten sonra soru basit.
Ben hocam yazıyorum. Tamam.
Tamamdır. Evet. Dördüncü soru hani.
AB iki basamaklı doğal sayıdır. AB eşittir A 6 çarpı A artı B olduğuna göre AB sayısı kaç farklı değer alabilir?
Şimdi AB iki basamaklı diyor yani. AB'yi açalım.
Hocam bunu 10A 1B diye ayıracağız.
Heh, evet.
Sonra 6A artı 6B.
10A artı Güzel. Evet. Doğru.
Sonra 6A'yı oraya atacağız. 4A eşittir 5B.
Tamam. Doğru. Evet. Tamam. Buradan A bölü B ne olur? B neyin çarpım durumunda? 5'in. A da 4'ün çarpım durumunda. Böyle yazabilir misin? A bölü B 5 bölü 4.
Tam tersi olması gerekmiyor mu?
Şimdi şöyle hani neden böyle yazdım? Dikkat.
Ha, tamam, ikisi birbirine eşit olması gerekiyor, tamam.
Bak 5 5 B bak 5 4 A.
Evet tamam.
Tamam mı? Şimdi AB yazıyorum hani. AB. A'yı 5 alabilirim. B'yi 4. Şimdi 5'in 2 katı 10 olur. Yani buraya 10 yazamam. B'yi hani 8 yazarım da A'yı 10 yazamam. Niye? Çünkü A bir rakamdır. O yüzden sadece bir tane var. O da 54. Bir farklı değeri var. Doğru cevabımız ne olacak? Adana olacak.
Bir saniye, 10 niye yazamayız hocam? Onlar basamağı değil mi?
A yok. A, B, A ve B bulundukları yerin rakam, yani rakam ya. Dikkat et.
Ha, rakam istiyor.
Tabii. A, B rakam. Yani iki basamaklı olamaz yani.
Tamam. 10 ile 8. Yani sadece 8'i mi alabiliyor?
Yok, 8'i de alamayız. Yani B sağlıyor. B rakam oluyor da A rakam olmuyor. O yüzden o durum almıyoruz. O durum almıyoruz. Sadece bir durum var. 54.
Ha tamam. Tamam.
O yüzden.
Hocam hemen yazıyorum.
Tamam. Evet, geçebilir miyiz hani?
Bir saniye hocam, bir saniye yazma.
Geçebiliriz hocam.
Evet. Geçiyorum. 5 numaralı soru Ali.
Onlar basamağındaki rakamın 14 katına eşit olan iki basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır?
Evet. Onlar basamağındaki rakamın 14 katına eşit olan iki basamaklı. Mesela iki basamaklı bir sayı söyleyelim. A, B sayısı diyelim.
10 olsun.
A, B yok. A, B diyelim. Onlar basamağındaki rakam, onlar basamağındaki rakam ne? A'dır. Bunun kaç katına eşitmiş? 14 katına eşitmiş. 14 çarpı A'ymış. Şimdi bunu çözümleyeceğiz Ali. AB iki basamaklı ya, nasıl çözümleriz? 10A artı B eşittir 14A. Böyle yazabilir miyiz? Alo. Hani bu yazılımı burada var mı sıkıntı, problem?
Evet hocam. Ama rakam olması gerekmiyor mu?
Hangisi? Rakam A mı? Biz rakam zaten de biz ne yaptık biliyor musun?
Onlar evet.
Bunu çözümledik Ali. A, B iki basamaklı bir sayı ya.
Ha, tamam.
10A artı B şeklinde açtık. Şimdi 10A'yı bu tarafa atıyorum hani.
Tamam.
10A'yı bu tarafa atıyorum. 4A kalır. Demek ki B'miz neymiş? 4A'ymış. Doğru mu?
Evet.
Şimdi AB yazıyorum. İki basamaklı. B, A yerine Ali 0 yazamam. A yerine 1 yazsam B'miz kaç olur?
4,
4 olmaz mı? Evet. A yerine 2 yazsam Ali B'miz kaç olur?
8,
8 olur. 3 yazsam 12. B 12 olamaz.
9, ha, 12.
A yerine 3 yazsam, buraya 3 yazsam B'miz 12 olur.
Evet.
Öyle bir şey olamaz. B rakamdı. Rakam. Bu olamaz.
Yani cevabımız 42.
Yani iki tane onların toplamında ne yapar? Şu ikisini toplarsam 2, 3, 42. Yani doğru cevap Adana diyebiliriz.
Hemen yazıyorum hocam.
Tamamdır.
Tamam hocam.
Geçiyorum. Evet. 6 numaralı soru Ali.
3 basamaklı 4 AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 17 katına eşittir. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır?
Evet. Orada bize ne deniyorsa Ali biz onu yapacağız, uygulayacağız. 4AB sayısı eşittir. AB sayısının kaç katıymış? 17 katıymış. Şimdi hani ben şunu şöyle yazabilir miyim? Teknik. Teknik yaklaşacağız bu soruya. 400 yani 4AB'yi 3 basamaklı sayı ben 400 artı AB şeklinde yazabilir miyim? Mesela bir örnek verelim. 452. Ben 452 nasıl yazarım? 400 artı 52. Bunu anlatmak istiyorum. Bu anlaşıldı mı burası?
Evet.
Yani ben 4AB'yi nasıl yazarım? 400 artı AB yazabilirim. Eşittir 17 tane AB. AB'nin bir tanesini sağ tarafa atıyorum Ali. Eşitliğin diğer tarafına geçerse eksi olarak geçer. 17 tane elmadan bir elma çıkarsa kaç elma kalır?
16.
16 tane elma. Elmamız ne? AB. Eşittir 400. Ali. 400. Her tarafı Ali 16'ya 8'e direkt bölebiliriz de 16'ya da bölünür mü acaba? Biz bir 8'e bölelim. 8'e böldüğümüzde hani burası 2 olur. Bunu da 8'e bölersek 50 olur. Sonra bir daha 2'ye bölelim. AB eşittir 25 olur. Demek ki AB'miz neymiş? 25. A'mız 2, B'miz 5. İkisini çarparsak ne olur Ali?
10.
2 kere 5, 10 diyebiliriz.
Var mı sormak istediğimiz, anlamadığımız yer?
Yok hocam.
Hani bugün için hemen o kitabı hani gördüğümüz konularla ilgili özellikle sayılar kısmı sıcağı sıcağına hemen ilk 3-4 testlerini muhakkak çöz yani. Hatta çözebildiğin kadar çözeceğim.
Hangi kitap?
Soru bankası olabilir, genel tekrar olabilir. Soruları geliştirebilir.
Genel tekrar soru bankasında yok test.
He, o zaman orada kalmadıysa genel tekrar kitabından çözelim. Yani şey olması lazım.
Tamam hocam.
Güzel cep pekişmesi için bol bol soru çözmek gerekiyor. Eğer orada da kalmadıysa şey yap.
Tamam hocam.
Yaprak test gönderdim ya. O yaprak testin
Yok yok, orada var hocam.
ya olsun ya, farklı şey olabilir.
Toplam
Hani mesela gönderdiğim yaprak testler çok güzel. Babana söyle. Mesela de ki ilk sayılar kısmını hepsini çıkartmaya gerek yok. Baba bana şu yaprak testten iki tane, birisi final, birisi etkin defter. Oradan sayılar kısmı zaten 3-4, hadi bilemedim 5 test. Onu çektirsin. Sana getirsin elinde şöyle yaprak test. O da ekstra bir yayın. Oradaki sorular da görür.
ya hocam ben keşke diğerlerini çözmüş olsam da yaprak testi çözsem.
Ali şimdi şöyle niye biliyor musun? Yani kitaptan çözmek belki insanlar psikolojisi biraz farklı olur. Yaprak testi ya bir tane ne hemen çözerim demek farklı olabilir. O yüzden yaprak testi çöz.
Hocam gözünüzü seveyim. Psikolojiye zaman mı kalmış? Şurada kalmış hikaye.
Ali yani hani farklı yayınlardaki soruları görmek iyi olur.
Başlarım psikolojisine. Çözeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
O açıdan diyorum. O yaprak test, he.
Ya yok, o anlamda bir şey demiyorum. Ama psikolojik anlamda psikoloji artık kusura bakmasın.
Ya öyle de İşte şimdi o kocaman kalın kitabı görünce insan ister istemez belki iştaha gidebilir.
Rahat rahat alıştı psikoloji.
Ya işte yaprak
Yok hocam ya, diğeri ince. Genel tekrar ince.
ne bileyim yani hani yetmeyebilir belki, hani işte oradan soruları çöz yani ekstra. Belki sana yetmez o testler.
Tamam hocam zaten. <laughs> İnşallah.
Test yaprak testimiz var. Onları çözelim yani. Buraya geçebilir miyiz? Yazdık mı?
Geçelim hocam.
Tamam. 7 numaralı soru Ali.
A, B ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere AB artı BA 121 olduğuna göre A çarpı B'nin en çok kaçtır?
Evet. Şimdi hani AB'yi biz nasıl açıyorduk çözümünü?
Hocam 11 100 ne?
O 11A
11 AB 11A 11B.
yok şöyle. Şöyle 10, şunu söyle Ali.
Tamam.
AB'yi çözümleyelim. 10A artı B. BA'yı çözümle.
10B artı B işte 10 11 parantez işte A artı B hocam.
Heh, tamam. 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 Güzel. 11 parantezini alırım diyorsun. A artı B eşittir 121. 121'de 11 çarpı 11 yazabilir miyiz?
Evet.
Şu 11'in bir tanesini götürüyorum abi. O zaman A artı B kaç çıktı? 11 çıktı.
11.
Şimdi çarpımın en büyük olması için ben ikisini eşit alsam olmaz. Rakam olmaz. A ile B'yi eşit alırsam 11 bölü 2 olur, olmaz. Ama birisini 6, diğerini 5 alsam çarparsam ne olur?
Evet.
30 olur. Değil mi? En fazla 30 olur. Birbirine en yakın olursa toplamları sabit yani. Toplamları sabit.
En fazla olur.
Birbirine en yakın olursa çarpımları en büyük olur. Birbirine en uzak olursa çarpımları en küçük olur. Mesela deseydi bu ifadenin yani A çarpı B'nin en küçük değeri kaçtır? En az kaçtır deseydi cevabını biz ne verdik? Yani bize en çok cevabını aldık. En küçük deseydi
10 çarpı 1.
10 alamayız hadi. Niye? Çünkü rakam olması lazım.
Ha. 2 çarpı yok olmadı.
9. Evet, 2 çarpı 9.
Evet, 2 çarpı 9.
Bu kadar.
Birbirine en uzak, doğru.
2 çarpı 9 18. En küçük deseydi 18 diyecek.
Doğru hocam.
Güzel. Evet, bu soruda
Bitirelim mi hocam? Diğer dersimizde de
bir iki soru daha çözelim. Daha 54 geçiyor.
yani,
Bir soru daha çözebiliriz. Yazdık mı Ali?
yazıyorum hocam sen.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamamdır. Şimdi gelelim. Evet, bu soruya bakalım.
X, Y, Z 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere X, Y, Z eksi X artı Y artı Z eşittir 180 olduğuna göre X çarpı Y kaçtır?
Okuyabilirim. Evet, açacağız Ali. X, Y, Z'yi açalım. Nasıl açıyorduk? 100x değil mi? Şurayı 100x artı 10y.
Evet.
Söyle Ali. Artı
Artı 10 Z.
Z artı Z. Şimdi şu eksi içeri dağıtıyorum böyle. Eksi x, eksi y, eksi z eşittir 180. Hani evet 99x.
99
Devam hani artı 9 y değil mi?
artı 9 Y eşittir 180.
Z'ler gitti. Evet, eşittir 180. Her tarafı
9 parantezine alalım hocam.
9'a bölelim hani. 9'a bölersek 11x. Yani 9'a böldük. Artı y eşittir. 18'i 9'a bölersek şunu 9'a böldük. 2. Yanında 0 var. 20.
20.
Şimdi x'e biz 1 versek hadi 1 versek y kaç olacak?
9.
9 olacak. Bana x çarpı y diyor.
1 çarpı 9 9.
Budur. Cevabımız 9 olur.
Hemen yazayım hocam.
Tamam.
Bitti hocam.
Evet. Ali biz bugün burada bırakalım.
Hocam 58 geçiyor.
Evet. Şimdi zaten 8'i çözdük. Şöyle herhalde. Bundan sonra şöyle bakalım. Niye gitmiyor ya? Şöyle. Evet. Sonra 9, 10 böyle örneklemeler var. Burada istersen kendin de biraz uğraş ama biz beraber çözeriz.
Hocam şu 14 biraz
Hangisi? Ha, bunları beraber çözeriz hadi.
14.
Yani
Ha tamam iyi.
bunları beraber çözeriz. Yani burada sen şeye odaklan. Neydi? Genel tekrardaki sorulara odaklan. Tamam.
Tamam hocam. Tamam.
Evet. Belki bayramda hani evde müsait olursan, ben de müsait olursam hemen bayramın ilk günü olmaz tabii.
Allah'a emanet hocam.
Hafta sonu olabilir.
İşte, aynen ilk gün hocam belki gidebilirim arkadaşlarla buluşmak için.
Müsait olursa bir ders daha yapabilir. Olmaz. Yani hafta sonu müsait olursa ha. Müsait olursan hocam hafta sonu dersin. Ben de bakarım. Ben de müsait olursam tamam deriz, yaparız yani. Tamam mı ders daha?
Tamam hocam inşallah.
Yani sana bağlı, müsait olursan, ben de müsait olursam hafta sonu bir ders daha yapabiliriz.
Hocam tamam hocam.
Tamam.
Allah'a emanet hocam. Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Şimdiden bayramını kutlarım Ali. Görüşmek dileğiyle babana selamlar.
Sizin de hocam bayramınız kutlu olsun şimdiden. Aleykümselam hocam.
Allah razı olsun. Görüşürüz Ali.
Görüşürüz.
Allah'a emanet ol.